Ile birlikte Minecraft oynuyoruz. Sürümün 1.15 değiştirdim. Bakın dış görünüşüm değişmiş. Taş falan gelmiş. Şurada yeşilimsi bir yerler varmış. Şey olmuş. Daha doğrusu var. Ben yaptım çünkü. <laughs> Lan! Niye buraya geldim? Bir saniye ya. Niye böyle oldu? Lan yukarı çıkılmıyormuş şimdi. Dünya niye yok? Benim hemen bir lav gezer bulmam gerek. Evet arkadaşlar, ben çıkmaya çalışacağım. Yanmayayım dur. Tehlikeye atmayayım kendimi. Buraya ikinci defa geldim sanki. Neyse tamam. <clears throat> Ne? Ne oluyor ya? Her neyse. Bir dakika, bu blokları niye kazanamıyorum? Niye ya? Niye bu blokları kazanamıyorum?
Büyük ihtimalle bu bloklar herhalde ben bir yere mi düştüm, ne yaptım? Ben niye Nether'da doğdum ya? Hayır yani niye Nether'da doğdum? End'de doğsam neyse. Hiç olmadık yerde doğulur mu? Bence bu dünyada bir bug oluştu ya. Kazmaya devam edeyim. Belki bir şey bulurum. Öf, elimde de kırmak çok zor. Bir dakika. Ne? Nasıl? Bu harika. Bu eşyalar sayesinde buradan çıkabilirim. Bu benim çıkış biletim olur. Harika. Güzel. Harika. Bana geldiler. Tamam. Şimdi bunları kırmalıyım. Hiçbir boşluk yok. Bir şekilde obsidyen yapmalıyım. Ha, işte yüzey. Yaşasın. Çoktan yüzeye çıktım bile. Evet, bunu kırmamışım. Tabii ya. Geldim. Kılıç kalkanım var. Kalkanım yok da kılıcım var. Artık savunun. Aa, yaşasın. Bunlar çok nadir bulunur. Ses garip ama. Bunlar da ne? Nedir kuvartı? Nedir kuvart ne demekti? Kuvart diyor. Vay canına. Nerede demir bulabilirim?
Tamam. Kurtuldum. Ha bir dakika, hayır. Gaz sesi miydi o? Hani nerede gaz? Gazı bulmalıyım. Oo hayır hayır hayır, zombi piglin sürüsü. Oo, bana saldırmayın. Size zarar vermem. Bir dakika, bu da ne? Bir alt geçit olmalı. Yoksa başladığım yere geri mi döndüm? Ghast'la kapışmak istiyorum. Ghast nerede? Nasıl hızlı koşuluyordu? Sanırım bu sürümde hızlı koşma yok. Evet, hızlı koşma eklenmemiş. Burası nasıl? Öf, nerede Ghast? Ghast nerede? Zombi piglinlerin sesi. Bir dakika. Ha, bir yandan da şunu zombi piglin sandım. Yüzeye çıkmalıyım. Tekrardan. Yüzeye çıkarsam belki Ghast'la karşılaşırım. Ghast'ın sesini duyarsam olmuş olacak. Bir dakika. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Magma küpü olmaz. Aa, tek attım. İyi bari, yavruymuş. Yalnız çıkmam gerek. Delik bulmalıyım. Düştüğüm delik. İşte orası. Ha, değilmiş. Nerede bu? Nereden düştüm? Bir dakika. Yoksa şuradan mı geldim? Aa, şaşırtmaca. Daha da geri gidiyorum. Neden hoşçakalın.